Bugün siyah incilerden bir tane Arap yavru uçuracağız. Yavru ekesi aşamasında siyah incilerden. Hem birazcık sohbet edelim hem de bir tane size uçurayım, vakit geçsin dedim biraz. Kaldır dayı. Siyah incilerden bir Arap yavru kaldırdık arkadaşlar.
Saat üç mü? Üç buçuk.
Hem böyle bir yayın yapayım dedim ufak. Hem sormak istediklerinizi sorun. Hem de böyle bir yayın yapak dedim. Daha katılan girişimci arkadaşlarımızı bekliyoruz. Arap yavruyu kaldırdık. Yeni başlayan siyah inci Arap yavru. Yani yeni başlayan dediğimiz bir, bir aydır falan uçuruyoruz. Havada da fazla çekim yapmıyorduk. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı. Ekran yönü özelliği kilitli. Allah Allah. Nasıl açacağız onu? Şu anda katılımcılarımız daha katılmadılar. Bekliyoruz. Arkadaşlar. Şöyle.
Düşüyor yavrum. Çıkıyor, çıkıyor yukarı.
Şu yukarıda. Fatih İstanbul. Selamun aleyküm. Aleykümselam Fatih kardeş. Aleykümselam. Acemi Kuşçu. Selamun aleyküm başkanım, kolay gelsin. Sağ ol, var ol kardeş, teşekkür ederiz. Acemi Kuşçu. Selahattin Pazar. Selamun aleyküm abi, kolay gelsin. Sağ ol, var ol kardeşim, sana da. Katılan arkadaşlarımız yavaş yavaş başladı. Emincan Ortatepe. Aleykümselam Emin. Bir tane Arap yavru attık. Cengiz Ceylan. Selamun aleyküm. Aleykümselam bütün arkadaşlarımız. Sağ olun, var olun. Katılımımız yükseliyor yavaş yavaş işte. on üç on dört derken çıkacak yükseklere. Mehmet Yazıcı. Selamun aleyküm. Hayırlı günler. Sağ olun, var olun. Kuşçu arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir tane siyah incilerden Arap yavru kaldırdık.
Yukarıda da.
Güzel, yeni başladı da. Fena değil. Yeni başladı dediğimiz bir aydır uçuruyoruz. Hem sohbet muhabbet edelim hem de kuşumuzu uçuralım dedim öyle ufak ufak. Sayı, sayılarımız az. Erkan Sarıoğlu Akdere Çeşme'den selamun aleyküm, kolay gelsin abi. Sağ ol, var ol Erkan, teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Teşekkür ederim. Mücahit, selamun aleyküm reis. Aleyküm selam Mücahit. Sağ ol, var ol kardeşim. Allah razı olsun herkesten, bütün kuşçu kardeşlerimiz, dostlarımızdan. Arkadaşlar bir Arap yavru uçurduk siyah incilerden. Güzel bir aydır havada. Çok güzel atlamalara başladı, uzatmalara başladı. Bol taklalı. Kupa oluşumunuz hayırlı olsun. Sağ ol, var ol. Teşekkür ederim Acemi Kuşçu. Bütün kuşçu arkadaşlarımızı koşulsuz, şartsız bekliyoruz kupayı arkadaşlar. Bu seneki kupa çok değerli, çok kaliteli bir kupa olacak Allah'ın izniyle. İnşallah en güzel şekilde alnımızın akıyla çıkarız. Benim kontrolüm de Allah'ın izniyle. Ben zaten yönetim kurulu başkanıyım. İzmir'den yazılım var mı? Bu Dünya Kupası, her yerden katılım var arkadaşlar. Her yerden. Abi okuyamıyorum, biraz hızlı geçiyor yazılar. Abi hem çalışıyorum hem de izliyorum. Tanışmak isterim seninle de abi. Vallahi yerim belli. Yakınlardaysanız çıkın çıkın gelin. İki kanat bir kuyruk. Aleykümselam. Sağ ol, var ol. Ömer, ya çok hızlı geçiyor, okuyamıyorum. Ömer Öğüt, Aydın Öztürk. Hepinize aleykümselam. İki kanat bir kuyruk. Sağ ol, var ol, iki kanat bir kuyruk. Güvercin Federasyonu T M, sağ ol. Sen de sağ ol, var ol. Bülent Yıldız, Hollanda oyun kuşu. Hayırlı olsun kupanız. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Vallahi yakındaysanız gelin. Yakınım abi, yakınım. Gel Halil, yakınsan kardeş gel. Kuşumuz havada, hem yakından seyredersin. Ha Mehmet Çağlı Kesim. Mehmet benim yeğenim. Benim aslan yeğenim Mehmet. Kayseri'den katılıyor. Benim koçum Mehmet. Nasılsın Mehmet'im? Aslan yeğenim benim. İyi misin? Metin Güngör. O da benim yeğenim sayılır. O da Ömer'in küçüğü Metin. Sağ ol Metin. Bahçedeyiz Metin, uçuruyoruz. Bir tane böyle siyah incilerden bir Arap yavru başladı uçuruyoruz. Mustafa Kanat, ne zaman gitsem bahçede o uçan kuş var, emeğine sağlık. Sağ ol Mustafa, gel yakınlardaysan Mustafa, çay hazır koçum benim, gel. Mustafa Kanat. Gel, çay hazır. Uzakta, uzaktan da gelsek ziyaret olmaz mı abim? Kayıt açılır açılmaz üç hak yazdıracağım. Ya her zaman bekliyorum arkadaşlar. Bak kuşçular var ya, kuşçular. Dünyanın neresine gidersem gideyim bir tane kuşçu görüyorum. Vallahi billahi ya şey, yurt dışına çıkamıyorum da. Yani Türkiye'nin neresine gidersem gideyim, işim icabıyla Türkiye'yi çok gezen bir adamım. Zaten Türkiye'de on altı on yedi yılda iş yapıyorum güvenlik işinden dolayı. Nerede bir kuş uçsa vallahi billahi sorgusuz sualsiz gidiyorum. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben kuşçuyum hemşerim, meraklıyım diyorum. Çayınız varsa içerim, yemeğiniz varsa yerim diyorum vallahi.
Kuşçulardan zarar gelmez arkadaşlar. Nerede bir kuş görürseniz gidin kapısını çalın, bir bardak çay isteyin. Çay zaten hazırdır hemen bahçede kuşun altında. İçersiniz. Öyle değil mi Şero kardeş?
Aynen öyle. Cümleten merhaba arkadaşlar. Seyrediyoruz bakalım yavruyu inşallah. Ünal kardeşimle beraber. Hepinize saygılar, sevgiler.
Yani
Allah'a emanet olun.
Şero da benim gönül dostlarımdan, kardeşlerimden bir tanesi. Bekir Aslan. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Aleyküm selam. İsmail Özentürk. Selamun aleyküm. Aleyküm selam İsmail. Böyle bazen e, isimlerini yazıp da okuyamadıklarım var. Haklarını helal etsinler. Ünal Ustam sen aynı benim kafadansın. E kardeşim kuşçuların yüzde doksanı aynıdır ya. Yeter ki var ya bu niyetler, gönüller bozulmasın ya. Vallahi billahi. Yani ben vallahi billahi kuşçu arkadaşlarımı seviyorum. Küçükler kardeşlerim, büyükler abim. Bazen kızıyorum mızıyorum ama yani dost var, dostluk var. Yani ne diyeyim ya. Emrah Kaplan. Selamun aleyküm abi, hayırlı işler. Hayırlı günler, kolay gelsin. Sağ ol Emrah, sağ ol, var ol kardeşim. Mehmet Çağlı Kesim. Benim yeğenim olur Mehmet, Kayseri'den. Aslan yeğenim benim. Abi sana duacıyım inşallah. Ben de sana duacıyım Mehmet'im, koçum benim. Sağ ol, var ol Mehmet'im. Canın sağlığı yeter. Aslan yeğenim benim. Mustafa Kanat. Biraz sonra Tayfun abiyle geleceğiz. Tabii gelin Mustafa, gelin, bekliyorum, bahçedeyim. Arap bir saatin üstüne çıkarttı, yetişirsiniz. Güzel, fena değil, heyecanlı bir yavru. Heyecanlı yavru yukarıda başladı. Yukarıda çok hırslı. Daha alçaltmadı bu, alçağa gelmiyor. Daha yeni yeni yukarıda da patlamalara başladı ama. He aç, aç dayıcım aç. Dayım.
Antrenörümüz baş antrenör.
Yegane, yegane dayım benim. Nama değer Sucu Ahmet. Benim dayım, dayılarımın kralı. Zaten dayım Sucu Ahmet olmasın ben kuşmuş uçuramam ya. Dayım uçuruyor. Aha bu başladı diyor. Geliyor seyrediyoruz. Hazıra konuyoruz arkadaşlar. Dayım büyük kuşçudur. Bak bu da Ömer, bak bu da Ömer. He bu da Ömer. Bizim sarıların Ömer bu. Kırıkkaleli, Keskinli Ömer. Metin'in abisi bu. Az önce yazan Metin Güngör var ya, onun abisi. Ufak tefek yaramazlıkları yapıyor Ömer ama birazcık düzelecek mi? Son zamanlarda azdı bu, da azdı bu. Ha, düzelecek, düzelecek. He. Bunlar da yeni büyüyen yavrularımız. Arkadaşlar. Gökler, siyah inci torunlar. Şimdi çıkıyor yavrular yavaş yavaş.
Geliyor Şampiyonlar Ligi.
Evet, karşı taraftan da çıkıyorlar. Yavruları da şöyle çekeyim size.
Şampiyonlar Ligi'ni çıkar.
Bu yavrular bu kümeste mi kalmış dayı?
Ben ondan soktum.
İşte dayı sen bunları aynı kümese koy.
Abi dayısı yok işte, giriyorlar hayvanlar oraya giriyor, buraya giriyor.
İşte ayır ayır dayı ayır ayır. Bunlar hep yavrular, yeni büyüyen yavrular arkadaşlar.
Hayvanlar orayı istiyor. Çıkarttım işte.
İşte sen çıkart oraya koy da yavrular. İşte, tamam sen oraya bırak. Sen hangi kuş hangi kümesten çıkıyorsa oraya koy. Özellikle bu yavrular dayı. Bunlar da uçmaya hazırlanan yavrular. Öncekiler, sonrakiler. Tamam bekliyorum.
Bunlar tekne koşacağız diye soktuk mecbur.
Ee, en kısa zamanda yanındayım inşallah. Tamam Mehmet'im gel koçum. Gelmeden önce ara, ben şehir dışında olmayayım. Ünal Ustam ben bu sene geldik geldik bu sene okuyamadım Hollanda'dan yazan kardeşimizi. Ünal Ustam bu sene geldik de sana doğru gelip nasip olmadı. İnşallah seneye. Vallahi bu sene olmaz seneye olur. Seneye olmaz ölmezsek bir dahaki seneye olur. Bekleriz arkadaşlar. Değer mi, değişmeyen tek adres. Tam yirmi beş yıldır aynı adreste aynı bahçedeyim. Değişmeyen tek adres. Abi kapıdayım diyor. Bakalım Halil Geçimli. Halil Geçimli bize yazan kardeşimiz kapıdaymış. Hani nerede? Halil göremedik seni. Hah geldi Halil gel. Ömer kapıyı aç. Canlı yayın yaptık. Canlı yayında katılan arkadaşımızı davet ettik. Geldi hemen Halil. İlk defa geliyor bak buraya. Çat kapı. Gel bakalım Halil. B C K selamünaleyküm abi. İşini gücünü rast getirsin. Birini bin etsin. Hayrını gör. Sağ ol var ol. Allah razı olsun. B C K Leon. Gel bakalım Halil. Bakın arkadaşlar. Canlı yayında tesadüf. Burada reklamını da yapalım hadi. Halil Eti de çalışıyor. Eti de mi çalışıyorsun Halil? Aleykümselam gel bakalım. Halil Eti de çalışıyor. Gel bahçedeyim dedim. Bak çıktı geldi. Çat kapı yakında.
Selamünaleyküm abi.
Gel. Aleykümselam Halil.
Nasılsınız abi?
İyi Halil seni sormalı. Sen nasılsın?
İyi çok şükür abi. Teşekkür ederim. İyi çalışıyoruz.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi kuşçuluğu? Halil yayını görmüş. Yakındayım dedi. Çık gel dedim. Halil geldi. Yunus Alıcıoğlu. Selamun aleyküm aleykümselam. Gel bakalım Halil. Çayımızı iç.
Abi bizim
Çağır elemanları da çağır. Onlara da çay ısmarlayalım Halil. He. Gel otur kardeşim çay iç. İşte arkadaşlar böyle burası bak. Halil geldi. Yakındaymış geldi. Havada da kuş var. Halil araba da seyreder şimdi. Halil açsan yemek söyleyeyim.
Abi teşekkür ederim.
Vallahi.
Vallahi sağ ol.
İşte böyle arkadaşlar. Hani doğallığı, şeffaflığı görün yani. <laughs> Ne diyorsak o. Ha? Bak çay da hazır. Halil kardeşimizin çayı da geldi. Vallahi yemek de söyleyeyim Halil.
Abi çok teşekkür ederim.
Ömer çay var mı? Taze zaten.
Çay var abi.
Çay gelirsin.
Serkan abi.
Ee, biz de alak Ömer.
Abi e, arabadan üstüne üstüne bir şeyler çıkartalım.
İşte arkadaşlar kuşçuluk böyle.
Martını martını.
Çıkart da benim hesabıma yazın abi onu.
Ya işte arkadaşlar.
Şey bahçeye gelirken abi diyorum ki arabadan
Metin Güngör. Halil abim hoş geldin. Hoş bulduk bakalım. Metin. Tanıyor musun sen Metin'i? Metin Güngör.
tanıyorum abi Facebook'tan.
Ee, onun da sana selam var bak. Hoş geldin diyor.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Metin de benim yeğenim gibi sayılır. Ömer'in kardeşi küçüğü.
Uçuyor bak karşıda.
Arap.
O değil. O değil, o değil.
Abi geliyorum.
Geliyor ha yukarıda.
Ee, üstümüzdeymiş.
Maşallah güzel gelmesi var.
Osman Hamatoğlu.
Güzel geziyor. İyi geziyor.
Yengeç Osman.
Bir kuşta gezme olacak ama gezme, gezecek. Tabii.
Yengeç Osman hayırlı me. Vallahi Osman Hatamoğlu. Osman yazını yazmışsın okuyamadım.
Abi
Tam hakkını helal et kardeş. Yakınlardaysan sen de gel Osman. Yakınlarda olan arkadaşlarımız gelsin. Bekleriz arkadaşlar. Hani maksat kuş uçurmak falan değil. Kuşun oynadığından falan da değil. Sohbet muhabbet amaçlı açtım yayını. Kupayla ilgili soracaklarınız varsa sorun.
Bak bak bak. Bak.
Kaan arabayı çektin mi?
Ömer.
Rahat bir yere.
Enes yazar. Selamun aleyküm abi. Maşallah emeklerine sağlık. Sağ ol var ol Enes.
Bu da Kuşçu abimiz.
Yakınlardaki arkadaşlarımızın hepsi gelebilir arkadaşlar.
İbrahim
Şunu al oradan kardeş. Kaldır onu da kaldır.
on dakika durak da gidelim çalışsın.
Arkadaşlar katılım sayımız az ya. Evet. Bir kuşçu.
Aa, Samet abi.
He bizim Samet mi? Samet de geldi. Gel Samet. Aleykümselam Samet gel kardeşim.
Kuş uçuyor, dedim oynayan var.
He yavru yavru eke değil daha. Yavru eke gibi yani yavru ekesi. Bir aydır uçuruyor Samet.
Görüyorsun değil mi kısmeti bak sabah karşılaşamadık, burada karşılaştık.
He. He. İşte bak kuşçular nasıl karşılaşıyor birbiriyle.
Merhaba.
Gel bakalım Samet.
Ünal abi, ne haber?
İyiyim Samet'im hoş geldin gel. Ayağına sağlık.
Hoş bulduk abi, sağ ol abi.
Gel otur kardeşim ha şöyle. Arkadaşlar Samet de bizim karşı...
Canlıda mısın yoksa?
He canlıdayız.
He.
Ya canlı böyle kuşu attım. Sohbet muhabbet amaçlı. Kuşun oynadığından değil de.
İyi iyi yapmışsın.
Bu yavru daha yeni yeni yukarıda başladı da.
Güzel maşallah, emeğinize sağlık.
Hem açak dedim sohbet edek. O arada işte sen geldin. Bu Halil kardeşimiz de e, Eti'de çalışıyormuş. Yakınlardayım. Yakınlardaysan sen de gel dedim. Hepsi üst üste.
Halil sabah beni aradı. Ben çiftlikteydim. Gölbaşı'na geçtim.
He.
Kısmet olmadı. Bak burada karşılaştık.
İşte nasip, nasip.
Kuşu görüyorsun değil mi? Nasıl?
Yengeç Osman teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Yengeç Osman. Yakınlardaysan gel. İşte arkadaşlar böyle. Kuşçulukta dostluk bitmez. Habib Bulut. Habib Bulut. Selamun aleyküm Ünal abi.
Ne yapıyorsun Samet abi?
Aleyküm selam.
İyi vallahi uğraşıyoruz çok şükür.
Siyah inciler kupalarda ne vakit derece yapacaklar?
Gölbaşı'ndaydım biraz işler vardı.
Vallahi siyah incilerden kupada ben uçurmayacağım ama kupada siyah incilerden uçan arkadaşlar, uçuran arkadaşlar olacak. O zaman ne derece yaptığını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Vallahi millete siyah inci yetiştirmekten uçuramıyoruz ki. Başlayan gidiyor, başlayan gidiyor.
Talep görünce. Ben önceden diyordum kuş satan arkadaşlara niye kuş uçmuyor diye.
Evet, talep görünce. Evet.
Ben de vermeye başladıktan sonra kuş gerçekten zora giriyor.
Aynen kardeş, zora.
Kim ne derse desin yani ona ben önceden katılmıyordum. Sonradan vermeye başlayınca lan dedim ki şeye gidiyoruz. <laughs> Para tatlı gelince şeye gidiyor kuşlar, geriye doğru gidiyor aynı.
<laughs> Evet. Baba gidiyor, çok gidiyor. Evet. Ömer gel koçum, sen o taraftan çekmeye başla. Ben azıcık sohbet edeyim, çay içeyim.
Evet.
Çay geliyor mu çay?
Ben yeni demedi abi.
Tamam, taze çaydan. Hadi bakalım. Şöyle şuradan çek işte böyle ya. Sohbet muhabbet devam et.
Aynen. Hayırlı olsun abi. Destek vermişsin.
Kardeş destek şöyle.
He.
Ee, ben kupayı Çorlu Federasyonu altında yaptım.
Evet.
Yani anladın mı? Kupayı, hani bu kupayı ben yapıyorum bu sene. Ama federasyonun altında yapıyorum.
Federasyon olması. Bak.
Evet, Aydın abi, abi mikrofonu çok güzel yani. Tamam gelsin kardeş, gelsinler. Eskiler de gelsin, hoş gelsin.
Ben arıyorum bak.
Evet, şimdi
Evet arkadaşlarımız, misafirlerimiz yavaş yavaş geliyor. Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş geldiniz arkadaş. Hoş bulduk abi. He, hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar kümeslerimize bakın boydan boya. Kuşlarımız hedefte yayılıyor. Ünal abinin misafirleri muhabbet ediyor.
Senin on beş kuşun hangisi mesela senin?
Bu hem abi hem gel koymuş.
Şimdi ben burada olmayan bir şey yok. Ben Samet'in kuşunu ben ya ben de penguen var diye ben
Satamaz. Ben şu kendi kulağımı koyuyorum. Aldığım zaman Şahin taktım diyor içinde yirmi beş iş.
Kuş almış. Şimdi açtı. Mesela ellerini açtı böyle. Yanı yanında biliyorsun. İşte dedi benim hayal ettiğim kuş bu kuş. yirmi beş kişinin içinde. Sonra bulamıyoruz, bulamıyoruz. Demiş ki sıradan bir kuş. E şimdi bu ister istemez insanın kulağına geliyor. Anladın mı? Buna üzülüyoruz.
Geliyor kardeş, geliyor.
Ha, bizim Ünal abinin kardeşi abi. Arkadaşlar. Öyle dedim. Ben şöyle kafaya kaldıramaz. Biz korkmayız. Bu adam işte tebrik ederim. Orada bir şey mi oldu dedim. Vallahi bilmiyorum. İşte bilen adam, kuşu bilen adamın yorumunu örnek veriyorum. Haklı mı? O orada bakıp konuşuyor. Başka. Mesela bu olmuyor yani. Güce göre sahip çıkmaya çalışıyoruz. Yani.
Valla ben bir şey söyleyeyim mi? Kalbimden geçen. Gel. Ömer şöyle yakından al. Şöyle. Böyle bizi çekecek vaziyette arkadaşlar. Biraz yaklaş, uzaktan ses kaydı yapma. Arkadaşlar, kuşçunun safı olmaz. Yani kuşçunun safı gerçekten olmaz yani. Safı dediğimiz kuşçunun yeri, adam kayırması, adam tutması olmaz.
Evet.
Kuşçu, bak şimdi bu arkadaşımız kuşu havada gördü, canlı yayında çıktı geldi. Samet Yıldırım. Dünyalarca kupa aldı mesela Samet Yıldırım. Her kupada aşağı yukarı kuş uçurdu. Kuşu birinci olmasa bile ikinci olmuş, derece almıştır mesela çoğu yerde. Bu arkadaşımız Eti'den çalışan Halil denilen bir arkadaşımız. Şimdi yazdı, çık gel dedim, yakınmış, buradan bu çıktı geldi. Şimdi bu adamlar saf tuttuğu, yer tuttuğu için gelmedi. Kuşu, kuşçuluğu sevdiği için geldi. Kuşçuluk var ya, vallahi billahi paylaştıkça güzeldir arkadaşlar. Yani bir sofraya oturduğunda ailenle beraber nasıl ekmeği yemeğe paylaşırsın aynı sofrada? Kuşçuluk da öyle bir şey olsun istiyorum yani. Herkes paylaşsın, o onun kapısına gitsin otursun, dostluk babında o onun kapısına gitsin dostluk babında. Vallahi billahi kalben, gönülen böyle olmasını istiyorum ya. Böyle olmasını istiyorum. Herkes düzgün olsun, herkes dost olsun, herkes arkadaş olsun. Bir kere şu olsun. Kuş için yalan olmasın arkadaşlar.
Evet.
Kuş için yalan olmasın. Hep iyisine hastayız. Sen iyisini uçurunca, sen iyisini uçurunca seninkini seyrederim.
Hak eden kazansın abi. Hak eden gerçekten öyle. Aynen.
O iyisini uçurunca onunkini seyrederim. Biz en iyisini bulabilmek için kupa yaptık. Ve en iyisine emek veren arkadaşım da emeğini karşılayabilmek için araba diye bir şey getirdik yani. Birinciye araba veriyor. Helal hoş olsun kardeşim. Ben burada çok şanslıyım. Niye? Elimden geldiği kadar her yere kuş seyretmeye gideceğim. En çok kuşu ben seyredeceğim.
Aynen.
Zevkimi alacağım ya. Birinci arabayı alacak, ben zevkimi alacağım. Bu kadar basit.
Aynen öyle.
Arkadaşlar kuşumuz da havada, yayınımız güzel. Sohbetimizi ben fazla uzun tutmayayım. Burada muhabbet edelim. Ömer'in de konu yoruldu. Getir bakayım Ömer.
Ömer oradan da yazanlara de ki şunu, şunu.
Evet.
Ömer yazan arkadaşlarımıza da buradan yazaydın lan.
Evet. Öyle.
Evet, Eren Türker. Forslet, e, Forslet, Forslet soy ismini okuyamadım. Maşallah. Sağ ol kardeşim. Sen de sağ ol. Buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı? Samet kardeşliğim.
Haydi oradan direkt yukarıdan söyleyeyim.
He, Samet.
Ha abicim, Allah yolunuzu açık etsin. Yani senin yaptığın güzelliği, fedakarlığı Türkiye genelinde çok nadir insanlar yapar.
Sağ ol, var ol.
Öyle ortaya şart diye ya dostluk kazanacak.
Dostluk kazanacak.
Birincisi öyle.
He, kuş kazanacak, dostluk kazan.
İyi kuş kazansın, hak eden kazansın. Dün de ben kendi yayınımda söyledim.
Evet.
Yani ben ayrımcılıktan yana hayatım boyunca olmadım.
Değil mi kardeş? Ne kadar kötü bir şey.
Bir kişinin yanında gözüksem bile, örnek veriyorum, Türkiye'nin hangi bir köşesinde yarışma olduysa ben gideriz, yazılırız.
Gideriz baba ya.
Ben ona yazıldım, adamın yarışmasına kuş atmadım. Bu demek değil ki illa kuş atacağım.
Evet. Şöyle karşımızdan çek Ömer.
Doğru mu? Yani e, gerçekten bakıyorum, sabah beşte açıyorum Kırıkkale Kupası.
Evet, şöyle karşıdan çek, tam net olarak çek. Ha.
Kırıkkale'nin en uç, uzak köşesinde yayında.
Evet.
Öğleden sonra bakıyorum Ankara'da Gölbaşı'nda bir yayında.
Samet'i konuşuyor. Samet konuşuyor ya bak.
Yani bunun hakkı parayla pulla ödenecek bir şey değil yani.
Değil mi? Değil mi?
Ama bu adamların gösterdiği özveri, koşturmaca, ortaya bu kadar büyük bir ödül koy.
Kuşa.
Ha.
Bak bak Ömer kuşu kaçırdı. Neyse tamam, bir dahakine alırsın.
Kaçırdım.
Yani bence her şeyden önemlisi işte bu kadar öncü ve büyük oluşumlarda herkesin yarım elma, gönül alma gücünün yettiğince dost bir, bir arada olması.
Değil mi?
Eğer bunu başarabilirsek, bunu yapabilirsek senin kuşun iyi, benim kuşum iyi, ortadan doğru bir şekilde kaldırıp hak edenin kazandığı bir yarış olursa, tartışmasız, kazasız, belasız güzel bir yarış olursa ne mutlu.
Evet.
Biz de elimizden geldiğince evet.
Bir de şimdi şöyle tam net olarak çek bizi. Bir de şey getirdik Samet bu sene.
Ne abi?
Hani şimdi kuş puanlamaya gidiyoruz da kuşlarımızı işte benim kuşlar şöyle benim kuşlar böyle diyor ya. Kimse öyle benim kuşum falan diyemeyecek. Kupaya gittiğin yerde sadece uçan kuş konu olacak.
Evet.
Senin kuşun benim kuşum söz konusu olmayacak.
Tabii ki olmayacak abi.
Gittiğimiz yerde sadece sadece gittiğimiz kapıdaki uçan kuşun söz konusu konuşması yapılacak. Ahmet'in Mehmet'in benimki değil.
Muhabbet sadece ondan dolayı.
Sadece uçanın hakkı için gidiyoruz oraya.
Evet.
Aynen öyle.
Uçanın hakkını vermek için gidiyoruz. Ahmet'in Mehmet'in hakkını değil arkadaşlar.
Yani benim kuşumdan daha iyi değilmiş, yok falan filanmış.
Evet.
Bu muhabbetler yok.
Sadece uçan için gidiyoruz arkadaşlar. Uçanı puanlamaya gidiyoruz.
Evet.
Sohbet, muhabbet, canlı yayın olmadı.
Kötü yorum bile yapılmayacak.
Yani birbirlerimizin kuşlarını, evet tabii tabii çok.
Canlı yayın falan olacak değil mi abi? Canlı yayın olacak, hakem olacak.
on tane hakem var Samet.
Türkiye genelinde nasıl olacak? Mesela kamera kayıtlı mı?
Türkiye genelinde kamera kayıtlı. Mesela yok, bizi şimdi arayacak.
Yok, şey uzaktan puanlama.
Sen diyeceksin kaç kişi mesela gelebilir buraya, kaç kişi bizi ağırlayabilirsin sen? Kuşunu uçuran kişi. Biz tabii tabii katılım sağlanacak.
İstanbul ya şehir dışı için soruyorum. Yani katılım sağlanacak. Yo, Aydın abi geçen sene şehir dışında böyle uzaktan kamerayla puanlıyordu ya, dedim acaba.
Şimdi şehir dışında bir arkadaşımız kuş uçuruyor.
Evet.
Diyecek ki ben beş kişi ağırlayabilirim diyecek. E, heyetin yol parasını yollayacak. Zaten biz gideceğiz. E, uzak yerlere uçakla, uzak yer olmayan yerlere arabamızla gideceğiz.
Evet.
Kendimiz birebir puanlayacağız. Bir de şu olacak, sen istediğin hakemi seçebileceksin. Hakem kurulu, hakem heyetinde olan.
Ha. Anladım.
Yani senin o panelin içinde sevmediğin bir dostumuz olabilir.
Anladım.
Sen başka bir dost çağırabileceksin. Ama o on hakemin içinden olacak.
On hakem için.
Evet.
Yayınımıza burada ara vereceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
Ali kardeşim bir şey istiyor mu? Yol üstü gelen bir şey diyor mu?
Abi teşekkür ederim.
Çek Ali'mizi de.
Ziyaret ettik. Allah razı olsun.
He.
Yani büyüklerimiz her zaman Samet abi, <laughs> Samet abi de öyle.
Çat kapı. <laughs>
Siz de öyle. Bugün nasibimiz bura oldu.
Sağ olun, var olun arkadaşlar. Getir kapatalım şimdi Ömerciğim. Şöyle yapalım. Arkadaşlar hepiniz hakkınızı helal edin.
Zaten yap. O da poz veriyor.
Ee, e, Berithan'ın kuşları selamun aleyküm cümleten. Sağ ol, var ol kardeşliğim. Canlı yayınımıza burada kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'ın selam bereketi üstünüze olsun arkadaşlar.